Almanca'da günlük hayatta hep uzun cümleler kurmuyoruz. Bir de yakınlarımızla, ailemizle, çocuklarla kullandığımız emir cümleleri var. Hadi gel onları öğrenelim. Beni ara. Kısaca, netçe söylemek istiyorsak ne söyleyeceğiz? Ruf mich an. Beni ara. Benimle gel. Nasıl söyleyeceğiz? Kommt mit mir. Mit mir. Acele et. Nasıl söyleyeceğiz? Beeil dich. Dikkatli ol. Nasıl söyleyeceğiz? Sei vorsichtig. Veya bekle bakalım söylemek istiyoruz. Nasıl söyleyeceğiz? Warte mal. Tak, bitti. Ruf mich an. Beni ara. Kommt mit mir. Benimle gel. Beeil dich. Sen acele et. Sei vorsichtig. Dikkatli ol. Warte mal. Bekle bakalım şeklinde emir cümlelerini kullanabiliriz.